Arkadaşlar, ne olur ne olur bana yardım edin. Ben popülerlik savaşına katıldım. Ve hiç kimse bana popülerlik atmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, adam şimdiden altı yüz yetmiş oldu. Lütfen bana yardım edin arkadaşlar ya. Ne olur ya. Adam altı yüz yetmiş oldu lütfen. Bak şimdi arkadaşlarımdan da istek, iste-, istek isteyeceğim. Arkadaşlar, ne olur bana destek verin. Hemen durun. I D'mi de veriyorum. Bir dakika lan, burada değil. Ee, şuradan. Arkadaşlar, alın I D'mi. Popülerlik atın. Popülerlik atın. Alın I D'mi, popülerlik atın. Atabildiğiniz kadar ne varsa atın arkadaşlar, ne olur. Arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Kabul edeceğim. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ama ne olursunuz popülerlik savaşını kazanmama yardım. Bay bay.